Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ülkemize deprem haberleri gelmeye devam ederken diğer ülkelerden de maalesef üzücü haberler gelmeye devam etmekte. Japonya Meteoroloji Ajansı'ndan yapılan açıklamaya göre Miyagi açıklarında 60 kilometre derinlikte 7.2 büyüklüğünde Japonya'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Depremle alakalı yapılan açıklamalara göre depremin kuzeydoğu genelinde Iwate, Akita, Gunma, Fukushima, Saitama, Aomori ve başkent Tokyo'da hissedildiği ifade edildi. Kamu yayıncısı NHK'ya göre Miyagi'nin Misato ilçesinde 5 ve Ishinomaki ilçesinde 6 kişinin yaralandığı ifade edildi. Kyodo Ajansı'na göre hükümet 1 metre büyüklüğünde tsunami dalgalarının eyalet kıyılarında vuracağını tahmin ettiğini açıklarken konuyla alakalı da tsunami uyarısının da yapıldığı ifade edildi. Uyarıya karşılığı Shichigahama'da 6700'den fazla, Watari'de 2500'den fazla evin tahliye edilmesi çağrısı yapıldı ve tahliye çalışmalarında başlatıldığı ifade edildi. İlçelerde tahliye edilenlerin yerel idarelerce bildirilen okullara yerleştirildiği açıklandığı yapılan açıklamalarda Miyagi'deki ve Onagawa, Fukushima'daki Daiichi ve Daini ile Tokyo'nun kuzeydoğusunda Ibaraki'deki Tokai 2 nükleer santralinde anormallik yaşanmadığı kaydedildi. Bazı bölgelerde ise binalarda hasar kaydedilirken elektrik kesintilerinin de yaşandığı açıklandığı yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Maalesef bizim ülkemizde de diğer ülkelerde de depremler meydana gelebilmekte. Depremle alakalı alabileceğimiz bütün önlemleri almaya özen gösterelim. Buradan Japonya'ya geçmiş olsun dileklerimizi.